Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde otuz iki suçtan kaydı bulunan ve silahla tehdit suçundan on yıl kesinleşmiş hapis cezası bulunan zanlı mahalle bekçileri tarafından yakalandı.
Edinilen bilgiye göre Ceylanpınar İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı mahalle bekçileri devriye sırasında şüphe üzerine durdurdukları şahsın üzerini arayarak kimlik taramasından geçirdi. Yapılan taramada şüphelinin hırsızlık, kasten yaralama, yağma ve resmi belgede sahtecilik gibi otuz iki ayrı suçtan on yıl kesinleşmiş hapis cezası bulunan M G olduğu belirlendi. Gözaltına alınan zanlı işlemleri sonrası çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Tamam mı?